Arkadaşlar işte böyle bir şey olacak. Mangalda şöyle ortaya koyacağız. Bunlar zaten şey, videoda gördüğünüz gibi burası. Aynı zamanda da üstüne bez örteceğiz. Onun için de para gerekiyor. Desteklerinizi ihmal etmezseniz like sayısını. Bir de her gün bir 30 lira, 20 TL, 50 TL filan, 100 lira olur, 200 lira da olur, fark etmez. Yeter ki destekte bulun yani, fark etmez. Para miktarı önemli değil. Önemli olan el kat etmek. Kutuyu koyacağım. Siz sadece şey yapın. Destek verin. O şekilde. Damlaya damlaya göl olur abi. Herkes yani şey yapmak zorunda değil ama yine de istiyorum yani adama yardımcı olmak. Aynen.